Merhabalar
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün Asya ve Aras'ın kanalındayız.
arkadaşlar.
Ayrı ayrı tabii.
Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Tatil öncesi valiz. Orada siz neler koyarsınız? Bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Biz de şimdi böyle oyuncak valizi yapıyoruz sizlerle arkadaşlar.
O zaman ihtiyaçlardan ilk öncesi bir valiz.
Evet.
Ve o valiz ta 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 tam, buyurunuz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ben içine
Arkadaşlar ben önceden koydum. Çünkü.
arkadaşlar,
Ön hazırlık yapmışsın.
Evet.
evet arkadaşlar,
O zaman hangi oyuncakları alacaksın? Asya bahset.
ben bir tane yastığımı almak istiyorum. Yastık.
İkimiz yatabileceğimiz.
Aynen. Birkaç tane belki kıyafet alırız.
Doğru.
Ama bu oyuncak valizi.
Aslında evet. O yüzden maalesef alamayacağız. Bir de zaten çok dağılır diye alamadık. Almadık.
Köye gidiyoruz için.
Yani. Tabii ki de gerçekten köye gitseydik valiz, yani valizin içine kıyafet dolu olurdu değil mi Ececiğim?
<laughs>
Tabii ki.
Ve oyuncak valizi yapmazdık.
O zaman
Valizimiz.
hazır mı?
Evet.
Hayır, daha hazır değil.
Sığmıyor maalesef Aras.
O zaman kolumuzla taşırız.
Maalesef.
O kadar yol.
Aa.
Oradan otele gideceğiz yani, peluşları da götürelim.
Tamam.
Dur bakalım, otur Aras'cığım ilk önce.
Evet Aras, sen o belindeki çanta yolda kullanmak için mi?
Evet.
Telefonunu koymak için.
Şu yastığımızın.
Evet. Ama şimdi koymuyorum. Neden?
Evet.
Oh.
<laughs> Valizimiz yastığı taşıyamadı, ön kaldırdı.
Çünkü bunu taşıyamadı arkadaşlar.
Arka
Telefon olmaz mı? Tabii ki de normal şeyler koydum oyuncak. Artık gidelim mi?
Küçük Lego tarzı oyuncaklar koyarsın değil mi Aras?
Artık gidelim mi Asya'cığım?
Tamam. O zaman oyuncaklarımız da. Ama oyuncaklarımıza maalesef bir tane poşetimiz yok.
Sanırım elimizde şu an valiz sayısı az. Arkadaşlara vereceğiniz tavsiyelerden biraz daha bahsedip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, tavsiyelerinizi alıyoruz arkadaşlarım.
Arkadaşlar,
Asya ile başlayalım.
ya bence genelde daha çok oyuncak değil, daha çok oyuncak değil arkadaşlar.
Kıyafet.
Kıyafet yapmalı.
Evet.
Valizlerimize doldurmalıyız. Çünkü çok oyuncak doldurursak da mesela tatile 10-13 günlüğüne gittik ve Sadece oyuncaklar var valizimizde. Çok üzülürüz. Hem denize giremeyiz çünkü mayomuz olmaz. Denize girersek de kıyafetlerimizin kurutmasını bekleriz. Hani geceleri mini disko'da kötü kötü kıyafetlerle gideriz. Tabii insanlar dalga geçmez yani. Okuldaki çocuklar gibi değiller ama yani yine de daha çok kıyafet dolduralım bence arkadaşlar. Nasıl olsa poşetini oyuncaklara en azından minicik minicik oyuncaklar buna doldurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Tüm peluş oyuncakları valize doldurmaya gerek sence var mı Asya?
Bence yok. 2 tane, 1 tane, 3 tane de yapsak yeterli bence.
Bir tek Remzi'yi alsak da olur.
Aynen ama onu valizimize sığdıramadığımız için biz de kanişimizi aldık.
<laughs> Evet Aras, senin tavsiyelerin neler bir oyuncak valizi hazırlarken?
Ben kıyafet getiririm çünkü
O da benim dediğimin aynısını diyor yani.
evet. Evet, ben kıyafet getiririm otelde.
Sen küçük oyuncakları almayı mı seversin yoksa büyük oyuncaklardan da almak çok
Ben küçük kalmayı severim.
Ben de küçük almayı severim. Öyle minik minik havuza girecek bebekler.
kumdan kale yapacak dozer almayacak mısınız?
Ha, ben
Ben belki bunu alırım.
belki kale alırım. Yani
He.
Ben şunu
kumu
Kova,
alırım belki.
doldur.
kürek. Bunlardan bahsediyorum, gemi.
Ben belki şunu alırım.
Aynen kumu doldurduğumuz şeyi alırız.
Şu can, onu alırım yani.
O zaman artık yaza hazırlanıyor muyuz?
Yavaş yavaş
Hazır mıyız?
Evet!
hazırlanıyoruz.
O zaman söyleyecekleriniz videonun sonunda neler?
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Seviyoruz. Hoşça kalın.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye.